Juggernaut yedi. Yine portakal takımdayız. <laughs> Orange takım. Ve Juggernaut aslında olmak istemezdim. Çünkü hep geride kalan bir karakter oluyor. Ama gerçekten çok ağır bir e, yüke sahip. Koşmakta bile şu an zorlanıyor gördüğünüz gibi. Adeta ağır vasıta. Evet. Uf, tam bir circle, yani yuvarlak bir e, çemberin içindeyiz sanki. Çok açıkta kaldım diyebilirim. Otobüsün arkasına geçeyim. Bizim ekipten hemen birisi zaten aldı. X X Nostromix altı yüz otuz bir level mi ne gözüküyordu yani. Gerçekten mükemmel. Evet, güzel. Ulan tam da arkada kaldılar ha şimdi. Buradan daha nereye kadar dolanacağız? Abi bir sniper olsa var ya, çakıt çatır çatır çakacağım yani ha. Evet, şu an usul usul ilerliyorum. Güzel. Bir tane daha çaktım <laughs> gerçekten. Biraz karışık harita olduğundan dolayı pek anlayamıyorlar ama. Yavrum benim. Bir tanesini al. Ah. Juggernaut. Harikasın bebeğim, hadi. Arka taraflarından dolanmayı düşünüyorum ama bakalım. Şu an hemen birisi beni keşfetti açıkçası. Arkalarında olduğumu biliyor. Ama ben çaktırmamaya çalışıyorum şu an. Ya kesinlikle ölme ihtimalim çok fazlaydı zaten. <laughs> Yani arkalarından dolaşıyorum. Önden gitmek varken biraz aksiyonu tercih ettim. Bro sen arkada kal. Görmüyor musun şunu? Hadi hadi hadi. Harika. Lan lan lan. İçinde misin oğlum? Gitti. Of. Abi o var ya, minigunlu'ya hep dikkat etmem gerekiyor yalnız. Hep minigunlu hep beni çatır çatır almak konu alıyor ya. Trouble shot. Güzel. Güzel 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 güzel. Hadi abi hadi. En azından bak bu geçirmiyor fazla bir. Bunun arkasında kalmak. Yarın bunun geçirmediğini biliyorsun galiba ama. Harikayım bebeğim. Gerçekten harikayım <laughs> yani. Bu Loser mı? Ve çek biz bir tane. Rahatlık bir oyunda. Olaya bak, kafasındakini de çıkarmış. Ya aga yaşlanmışsın başlanmışsın, git Allah'ını seversen ya. Rezillik oldu. Juggernaut altı. Yalnız şöyle bir şey, altı kişilik gireceğimiz bir oyunda şu an beş kişiyiz galiba. O yüzden durumlar biraz zayıf konumda. Karşı tarafta iki kişi, bizde üç kişi var. Kendimizi aslında avantajlı durumdayız. Fakat e, her an her şey olabilir. Yarın dikkat et, bana mermilerin değmesin ha. Ona lan daha başlar başlamaz buraya mı attı? Oo, minigun'ın mermisine diziliyordum. Abi çok hızlı ilerliyorum. Yalnız şuradan bir yerlerden ateş ediyor. Fakat ben göremiyorum. O yüzden koşacağım. Üstte olduğunu biliyorum. Abi bırak bana, bırak bana, bırak bana. Üstte olduğunu zaten biliyorum. Yani kusura bakma bro ama yani yapacağın hiçbir şey yoktu yani. Arkadan minigun düzüyor, ben de önden pompalıyla. Evet. Burada ya şimdi ne diyebilirim ki yani? Herif gerçekten avantajsız durumda. Çatır çatır ölmekten başka bir alternatifi yok yani. Tuhu! Evet, güzeldi. Yani benim bombamla onun bombasını patlatması. Buradan çıkabiliyoruz mu abi? E daha ne bekliyoruz? Acaba pompalıya ne kadar vurabilirim bunu ya? Kaç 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 kaç. <laughs> Arkadan taradı beni ya. Ulan kaybedersem sırf var ya benim eşekliğime kaybedeceğiz oyunu ha. Of, ortalık toz duman olmuş hoca. Yaro tamam, iyi gaza geldin yani ha. Yuh yani. Önümü göremiyorum lan. Sakin olun o.
Abi o ne? Çabuk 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 çabuk. Gördüm seni. Gördüm seni, kaçamazsın. Ama yuh yani ya. Na, yani adamlar daha direkt götürüyor yani. İşte buradasın. Gel. Bak yine gidiyor. Öldü mü lan? Şerefsiz. Öyle hep arka... Aa. Hadi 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 hadi. Yok yok kesinlikle çıkma. Çıkma Osman. Kesinlikle çıkma. O aha doğduğu yeri gördüm. İyi kurtardın yani ha. Gerçekten iyi kurtardın. Çıkar kendini. Çıkar kendini. dörde iki gidiyorum. dörde iki ve şu an bitiyor. Çabuk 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 çabuk. Alacağız abi. Çabuk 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 çabuk. Evet bebeğim harikasın. Hadi hadi hadi. Evet güzel. Ya biraz aslında avantajlıydık o konuda ama yani kazanacağımızı biliyordum evet. Rat iki. Baby. Hadi başlayalım be kuzum. Öncelikle bana engel teşkil edecek her şeyi patlatmak istiyorum. Şurada iki tane patlama noktası var. O herif yine soldan gelmeye çalışıyor. Sağdan gelen birisi var. Ha, yine çıktı bir tane kasanın üstüne. Orada gizleniyor. Ya yapma işte şöyle şeyler ya. Oha. Şaşırtmacaydı bu, şaşırtmaca. Ya o kadar küçücük kafanı çıkarmışsın oradan, kafandan koduk işte yani. Hadi. Saklanma. Çıkar da kafanı gömeyim. Konuştuğuma pişman oldum ben. Bir artistik yani falan filan. Ama öleceğimi biliyordum yani. Evet baba. O gitti yine. Şöyle arkadan dolanalım. Yalnız sıkıştık ha. <laughs> İşte gör onu. Gör onu.
İyi kaçtı. Güzel vurdum aslında ama. Güzel. Gerçekten mükemmel. Yalnız ağır vasıta buraya doğru geliyor. Yemezler koçum, yemezler. <laughs> Her tarafta şey olduğunu zannediyordum. Düştüm aşağıya. Yavrum sen ne yapıyorsun hadi. Şşş. Yenilirsek şu an ona geleceğiz yani ha. Bir bir yapmaya mı çalışıyor anlamadım ama. Açıktan yürüdüğümü fark ettim. Fakat beni bombayla yok etti. İşin ilginç kısmı o yani. Olsun, fark etmez. Sen ilerlemediğin sürece aslında bizim kazanma şansımız biraz düşük gibi geldi ama. Ne oldu da şu an anlamadım ha. Evet, kesinlikle belliydi. Karşı, e, olsun, fark etmez diyelim yani. E, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.